Sizlerle yeni apartmandaki müzik kasasının yerini göstereceğim. O zaman başlayalım. Apartman dairesine gidiyoruz. Hemen çıkartmıştım zaten ben. Evet, bakın hemen şurada. Gördüğünüz gibi. Onun için herhalde bir tane yatak almak lazım değil mi? Şu piyanonun oraya bir yere ha. Şuraya geliyorduk. Piyanonun orada değil de. Bir tane yatak alacaktım herhalde. Öyle olması lazım. Hemen yatağımızı aldık. Olmadı. Aha da bak, tam da kasanın oraya çıkmışım. Evet arkadaşlar, yatak almak gerekiyor. Burada da bir tane buton var. Butona basınca da burası açılıyor ama buraya herhalde yatakla giriliyor. Pek emin değilim. Arkadaşlar. Neyse, bu video bu kadarlık olsun. Hadi görüşürüz. Bay bay.